Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kalem gibi sarılmış, lokum gibi pişmiş yaprak sarması tarifimiz. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Herkese afiyet olsun. Bütün püf noktalarıyla sonuna kadar izlerseniz ve beğenirseniz şimdiden teşekkür ediyorum herkese. İç harcı için iki adet ince ince küçük küçük doğramış olduğumuz kuru soğanlarımızı kavuruyoruz. Kavrulan soğanlarımıza iki su bardağı yıkamış olduğumuz pirincimizi ekliyoruz. Pilav yapar gibi karıştırıyoruz. Biraz da bu şekilde kavuruyoruz. Bir yemek kaşığı salça ilavesi yapıyoruz. Salça da kavrulduktan sonra bir su bardağı sıcak su eklemesi yapıyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Kısık ateşte ağzını kapatıp suyun çekene kadar bekliyoruz. Dinlenmiş olan pirincimize bir çay kaşığı sumak, bunlar tamamen isteğe bağlı. Bir çay kaşığı pul biber eklemesi, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kimyon ekliyoruz. Bir tutam da dereotu ekliyoruz. Bunlar tamamen isteğe bağlı. Bunları güzelce harmanlıyoruz. Tuzumuzu atmıştık zaten. Yağını bol kullanın. Çünkü dolmalar yağı sever. Şu anda iç harcımız hazır. Yaprağımızın baş kısmını kopartıyoruz. Elimizle düzeltip seriyoruz. Bir tatlı kaşığı iç harcımızı ekliyoruz. Yalnız fazla eklememeye özen gösterin. Yoksa içi pişmiyor, pirinçler şişeceği için içinde. Hatta bir tatlı kaşığı bile fazla geliyor. Bu şekilde ekliyoruz. İlk önce bir tarafını, daha sonra diğer tarafını kapatıyoruz. Üste doğru alıyoruz ve ince bir şekilde sarıyoruz. Sıkı bir şekilde.
Tekrar göstermek istiyorum size. Sap kısmını kopartıyoruz. Yaprağımızı seriyoruz. Ters tarafı, ön tarafı yere bakacak. Ters tarafı bize doğru bakacak şekilde. İç harcımızı ekliyoruz. Fazla eklemeyecek kaydıyla. İlk önce sağ tarafı, sonra sol tarafı kapatıyoruz. Üstünü kapatıp ince bir şekilde sarıyoruz. Bu şekilde bütün yapraklarımız bitene kadar devam ediyoruz. Tenceremizin altına boş yapraklardan ekleyelim her ihtimale karşı. Üzerine sardığımız yapraklarımızı dizeceğiz sıra sıra. Bu şekilde sırayla diziyoruz, boşluk kalmayacak şekilde. Yaprak sarmalarımızın pişirme aşamasında üzerine ilk önce limon sıkalım. Daha sonra parlak görünmesi için üzerine biraz zeytinyağı gezdirelim. Limon dilimlerimizi koyalım. Ve yapraklarımızın kararmaması için üzerine porselen bir tabak kapatalım. Diğer bir püf, püf noktamız ise sıcak su eklemesi yapıyoruz. İlk önce harlı ateşte, kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Bu çok önemli bir püf noktası. Harlı ateş, daha sonra kısık ateş. Bu şekilde pişirme işlemimizi de tamamlıyoruz. Yapacaklara, yiyecekleri şimdiden afiyet olsun.